Şimdi biz ilk bölümde saha çalışanlarının gelişimini, eğitimleri nasıl planlıyoruz, ihtiyaçlar nasıl belirleniyor ve sonrasında gelişimi nasıl takip ediyoruzdan bahsettik. Şu anda ihti-, eğitim ihtiyacı oluştuğunu düşünelim. Planlamamızı yaptık. Bu sene artık hangi eğitimlerle ilgili olarak çalışmamız gerektiğini biliyoruz. İhtiyaç oluştuktan sonra içerikleri nasıl oluşturuyorsunuz? Sahada mı olacak, sınıf ortamında mı olacak ya da uygulamalı bir şey mi yapılacak? Sunumlarla mı ilerlenecek ya da, e, videolarla mı ilerlenecek? Bunlara nasıl karar veriyorsunuz ve nasıl bir yapı oluşturuluyor?
Bu konuyla ilgili özellikle bu yılın başı itibariyle başlattığımız bir çalışmadan bahsetmek istiyorum. Cevap olacağını düşündüğüm için. Bizim bir üretim okulu projemiz var. İnsan Kaynakları Direktörlüğümüzün de içinde olduğu kolektif bir çalışma, e, ortamı yarattık. Benim de liderliğini yaptığım bir proje. Bu projemizde mevcut durumda gerçekleştirdiğimiz tüm saha çalışanı eğitimleri, faaliyetlerimizin tüm yönleriyle bir çatı altında toparlamayı hedefliyoruz. Yani zaten yaptığımız çalışmaları, e, daha standart hale getirebilmek, diğer departmanları da hem izleyip hem görebileceği şekilde şeffaf hale getirebilmek amacıyla, e, bir çalışma içerisine girdik. Bu çalışma maddelerimizden birincisi de, e, lansmanımızı yaptıktan sonra yılın başında üst yönetimimizin de desteğiyle, e, iç eğitmenlerimizi belirlemek oldu. İç eğitmen kavramı, iç eğitmen mekanizması bizim gibi fabrikalarda aslında çok önem arz ediyor. Proje başında benzer fa-, şirketlerle, bizim holding şirketlerimizle çeşitli yaptığımız benchmarklarda da buna şahit olduk. Çok verimli sonuçlar elde edilen bir, e, mekanizma. Eğitmen organizasyonu önemli burada dediğim gibi. Amacımız buradaki iç eğitmenlerimiz takım liderlerimiz oluyor. Projeye dahil etmek ve eğitimlerle ilgili gelişime etki etmelerini sağlamak. Saha çalışanlarına en yakın, onların gelişimini en yakın seviyede takip edecek kişiler bunlar. Bunun için eğitimci vasfını kazanmaları gerekiyor tabii. Yani şöyle düşünelim. Bir çalışan işinde çok iyi, çok uzman olabilir ama bildiği şeyi aktarma konusu ayrı bir yeti, ayrı bir yetenek. Bunu bizim geliştirmemiz lazım. En azından temel seviyede de olsa bir eğitim, eğitmen formasyonu kazanması gerekiyor. İşte giriş, gelişme, sonuç, sınıfı nasıl, e, tutacak ya da oraya nasıl konuyu verimli şekilde aktaracak gibi. Daha sonra eğitim sunumları ve dokümanlarına geçtik. Biraz önce sizin bahsettiğiniz. Bir, birçok mevcut, e, sunumumuz var. Bazısı videolarla karışmış, bazısı doküman şeklinde, bazısı tezgahla alakalı konulara özgü, bazısı biraz daha görsel hazırlanmış şekilde. Bunu, e, standart hale getirmek için, e, kurumsal bir kütüphane oluşturmaya karar verdik. Tüm ilgili başlıklarda aynı, e, formatta olacak şekilde, aynı akışa sahip olacak şekilde aslında hibrit bir sistemle sunumlarımızı oluşturmaya çalıştık. Yani içerisinde video da var, Görsel yazılar da var, görsel, e, fotoğraflar, resimler de var. Fabrikamıza ait ya da literatüre ait örneklemeler de var. Burada amacımız bizim saha çalışanının yaptığı işi ile alakalı eğitimde en kolay şekilde anlamasını sağlayacak akışı sağlayabilmek bu sunumlarda. Bu sayede özellikle bizim gibi geniş üretim alanına ve ürün çeşitliliğine sahip olan işletmelerde ulaşılabilir bir bilgi altyapısını ve şeffaflığı sağladık. Yani her kademeden kişi bu alana girip, e, bunu da herkesin erişebileceği bir alana koyduk bu sunumların tamamını ve sürekli güncelleniyor, artıyor, genişliyor onaylandıktan sonra. Saha çalışanı kişi buraya girip bakıp hangi eğitimler var, bu eğitim bana ne kazandırabilir gibi talep yapabil-, yapabileceği bir sistematik ortaya koymaya çalıştık. Bu sistemin tamamen yönetilmesi ve dijitalleşme yöntemi için de, e, bir çalışma maddesi daha oluşturduk, kendimize ödev edindik. Burada da çok büyük bir fırsatımız vardı bize kolaylık sağlayan holdingimizin bir kardeş şirketi olan Koç Sistem var. Onlarla ortak bir yazılım üzerinde çalıştık. Mevcut durumda zaten bizim kullandığımız bir L M S sistemi var. Yani Learning Management System dediğimiz, benzer şirketlerde de çok yoğun kullanılan bu eğitim gelişimini yönetilen bir sistemimiz var. Ama bunu tüm saha çalışanı, fabrikamızdaki tüm saha çalışanlarını kapsayacak şekilde genişletme kararı aldık ve bunu devreye aldık. Bunu devreye almamızın sebebi de biliyoruz ve görüyoruz ki dönem dönem de yaşıyoruz. Standarda oturtturmadığımız süreçlerimiz olabiliyor. Bunları da, e, izleyemiyor ve dolayısıyla geliştiremiyoruz. Yani standart olmadığı zaman anlık, e, gelişmelerle ya da reaktif çözümlerle yürüyoruz. Bu çok kalıcı olmuyor. Standarda getirmek gerekiyor. Yani hep konuştuğumuz, bu sektörün içindeki herkesin dile getirdiği VUCA döngüsü devreye giriyor aslında. Uçtan uca olmayan bir süreç oluyor eğer standarda getirmiyorsak. Bunu uçtan uca getirip yönetilebilir hale geliyorsak, e, eğitimlerde bir şekilde, e, yo-, yoluna girmiş oluyor. Bir de tabii bizim için çok değerli olan çalışanların yetkinliklerinin arşivlenmesi var. Bir de bizim, e, için çok değerli olan çalışanların yetkinliklerinin puanlandığı bir arşivimiz var. Bu arşivi takip edip güncelliyoruz sürekli. E, yetkinlik matrisi bizim, e, şirketimizdeki kendimize özgü koyduğumuz isim. Bu sistemde hangi ekibin, hangi çalışanının hangi yetkinlik seviyesinde olduğunu bir seferde çok kolay şekilde kullanıcı dostu bir platformda görebiliyoruz. Bunun izlenmesi, güncel tutulması, geniş fotoğrafı görebilmek adına, çalışanların hangi yetkinlikte olduğunu görebilmek adına çok önemli. Bu gibi matrislerin takibi hazır altyapılar kullanılarak da elde edilebilir. Çeşitli, e, modüller var. Bunlar direkt satın alması yapılıp devreye sokulabilir ama biz bunu tercih etmedik. Çünkü, e, özel üretim yaptığımız araçlarımız var. Dolayısıyla çalışma şeklimiz de özel. Direkt satın alma yönteminden ziyade yaklaşık yedi yıl önce Bilgi Teknolojileri Müdürlüğümüzle beraber kolektif güzel bir çalışma yaptık. Bir sistem oluşturduk. Şirketimizde ve yöntemlerimize özgü bir yazılım kurmuş olduk şirketimizde. Tabii burada kuralları baştan çok iyi belirlemek gerekiyordu. Bunu da yaptık. Ne, ne anlamda? Çalışanların o yetkinlikteki puanı nasıl oluşacak? Nasıl yükselecek? Bunu kim belirleyecek?
Kim kontrol edecek gibi konularda. Sürekli de gelişen de bir sistem. Şu durumda şö-, şöyle söyleyebilirim ki her çalışanımızın geçmiş dönemler dahil son beş seneye, altı seneye kadar uzanan hangi işte ne kadar süre, ne kadar yetkinlikte olduğunu görebiliyoruz ve, e, raporlayabiliyoruz. Bu eğitim organizasyonlarını yapmadan önce verdiği fikirden ziyade çalışanların istasyon transferlerini yöneten ilgili amirlere de çok, e, yol gösterici olabiliyor. Üretim tempolarının değişikliğinden ötürü çalışanlar farklı istasyonlarda çalışmak zorunda kalabiliyor. E, askeri araçlar, ticari araçlar, farklı tempolar olabiliyor.
Evet.
Burada ilgili amirleri bu konuda bu tabloları inceleyerek en uygun kişiyi en uygun işte çalıştırma anlamında karar vermesinde yardımcı oluyor.
Aslında bu size üretim sahasında da bir esneklik kazandırıyor bu durumda. Yani hep fabrikalara baktığınızda şu büyük problemlerden bir tanesi. İşte sahada insanların bugün bu makinede çalıştırıyoruz, yarın başka bir makinede çalıştırıyoruz ama o yetkinliğe sahip olmadıkları için kalite problemi çıkıyor ya da iş kazası riski doğuyor. Bu tür konuların da aslında önüne geçmiş oluyorsunuz siz bu yetkinlik tablosunun sonuçlarına göre o iş atamalarını yaptığınızda.
Kesinlikle iki bin yirmi bir yılındayız. Çok değişiyor her şey. Üretim tempoları da, üretim çeşidi de, araçlar da, müşteri beklentisi çok ön plana çıkıyor. Dediğiniz gibi tempolar da değişiyor. Çalışanların yaptığı işlerin menşei de değişiyor. Çok ana hatlarıyla olmasa da. Bunları yönetmek zaten en, e, zorlu konulardan biri.
Evet.
E, ça-, çalışanlarla sürdürülebilir, süreklilik arz eden bir işte çalışmak onlara hem güven de veriyor. Bu güvenin oluştuğunu gördükten sonra da çalışan yeni gittiği yerde de yetkinliği varsa devam ediyor, yoksa ilgili eğitimleri aldıktan sonra devam edecek şekilde bir sistem kurmaya da çalışıyoruz. Bir de devam eden üretim okulu projemizde başka bir çalışma maddesi de teknolojik ekipmanlar aslında son dönemde çok daha kullanıma geçen, hatta, e, çok yoğun kullanan fabrikalar da var mutlaka. En sıkıntılı raporlanması demiştik eğitimin etkinliğinin. E, literatüre de baktığımızda konumuzdan da çok dışarı çıkmadan çok farklı öğrenme ya da eğitim metotları var. on iki farklı yöntem bile diyebiliriz. Çalışanların tamamının aynı yöntemle eğitilmesi ya da her verilen eğitimden aynı seviyede etkinlik beklemek de çok mümkün değil. Her çalışana özel bir yöntem organize edilmesi de mümkün olmadığı için bizler, e, hibrit bir şekilde özellikle en etkili olan yöntemi seçip en aktif şekilde, en verimli şekilde organize etmeye çalışıyoruz. Örneğin bazı çalışanlarımız görsel, işitsel yöntemdeki eğitimlerden kazanım elde edebiliyor. Bazıları mutlaka uygulama yapmak, dokunmak, tecrübe etmek istiyor. Ya da bazı çalışanlarımız da sınıf ortamındaki eğitimlerde interaktif yöntemleri pek beğenmiyor, hoşnut olmuyor, konuşmak istemiyor, sadece de dinleyip algılamak istiyor. Bunun için de bu yıl özellikle sanal gerçeklik uygulamalarını devreye aldık. Ee, çalışmamız devam ediyor, V R teknolojileri. Özellikle en temel seviyedeki iş güvenliği, en hızlı devreye alabileceğimiz yerden başlamak istedik. İş güvenliği uygulamalarındaki eğitimleri bu sanal ortama taşıdık.
Çalışanlarımızı kalıcı ve pratik şekilde eğitimi direkt yaşamalarını hedefliyoruz. Yani şöyle düşünelim, çalışan sanal bir dünyada gerçek görüntülerle kendi çalıştığı ortamdaki riskleri görebiliyor. Bu risklerden dolayı oluşabilecek kazaların sonuçlarını dahi görebiliyor, hatta hissedebiliyor. O kadar gerçekçi bir ortam. Bunun çok ciddi getirileri olacağını düşünüyoruz. Tabii bu, e, geliştirilebilir. Yani hayal gücümüzle sınırlı bir çalışma. Çok ucu açık bir konu. Bir de ilave olarak tabii bütçeyle alakalı. E, ne kadar bütçemiz varsa, bunu yaygınlaştırmayla alakalı ne kadar onay alabilirsek o kadar ilerleyebiliyoruz.
Evet.
Yani bugün böyle bir çalışma yapmak istedik, hemen yarın devreye alıp, e, kullanalım diyeceğimiz bir çalışma değil. Ama orta vadede, e, geri dönüşünü olumlu şekilde görebileceğimiz bir çalışma olduğuna inanıyoruz. Sadece iş güvenliği değil, teknik konularda da örneğin montaj istasyonunu düşünelim. Oraya yeni bir araç gireceği, e, bilgisi geldi, paylaşıldı, bir çalışma başlatıldı. Seriye girmeden önce çalışanların bu gibi bir sanal dünyada organize olup orada gördüklerini, e, seriye girdikten sonra uygulamaları çok başarılı olacak diye düşünüyoruz. Planlarımız bu yönde. Bu çalışma da bizi heyecanlandıran çalışmalardan biri olacak açıkçası bu yıl için.
Evet, bahsettiğiniz bu sanal gerçeklik konusunda bugün bunu test etme şansım oldu. Ee, yangın söndürme, evet, faaliyetiyle ilgili tam denk geldi konu üzerine ama gerçekten insanları orada varmış gibi görüyorsunuz.
Öyle mi? Evet.
Bir yangın ortamı, işte yangın ortamından sizin acil çıkış kapısına yönelmeniz gerekiyor. Nasıl gideceksiniz? Yangın tüpünü kullandınız.
Evet, evet.
Yangın tüpünün boş olduğunu anlaşılması için işte yatay bırakmanız gerekiyor. Yangının sönmesi için alt taraflardan başlayarak oraya yangın tüpünü tutmanız gerekiyor. Ve bütün bunlar aslında düşündüğümüzde iş güvenliği eğitimlerinde işte yangına müdahale vesaire konusunda anlatılan şeyler. Ama ben bugün o şey senaryo içinde şunu fark ettim. Evet, daha önce bunları <laughs> duymuş olabilirim ama bunu yaşadıktan sonra, o anın içinde olduktan sonra unutmak daha zor sanki ve bunun düzenli periyotlarla tekrarlandığını düşündüğünüzde gerçekten sanal gerçeklik sanırım eğitim kısımlarında özellikle iş güvenliği ya da işte hassas üretim prosesleri için çok daha farkındalık yaratan ve unutulmaması gereken konuları daha net hatırlamamızı sağlayan araçlar olacak gibi gözüküyor.
Mutlaka. Yani çok vurucu olması için bir örnek söyleyeyim. Bir sınıf ortamı düşünelim. Yeni gelen arkadaşlarımızın orada sahadaki karşılaşacağı risklerle alakalı bir eğitim yapıyoruz. Yarım gün, bir gün sürdü. Yani ne kadar, e, motive etsek de, ne kadar dikkat etsek de bu bir yere kadar bir kazanım sağlayacak. Ama aynı bilgileri, aynı eğitimi sanal ortamda, e, kişi teknolojik olan o gözlüğü taktıktan sonra, o ortama girdikten sonra, e, gerçek birebir olduğu için çok daha akılda kalıcı, hatta motive edici de oluyor. Yani E, geleneksel yöntemlerin dışında yaptığımız her eğitim metodolojisi, her teknik ciddi anlamda motivasyon da sağlıyor. Çünkü çalışan şunu da görüyor. Şirket, e, eğitimle alakalı saha çalışanı kademesi de olsun, başka kademeler olsun yatırım yapıyor. Yani değer veriyor. E, odağına insanı koymuş şekilde ilerlemeye çalışıyor. Bunu gören çalışan da hemen o an olmasa da uzun vadede görüyor ki evet ben değerliyim ve aidiyeti yükseliyor. Şirketler açısından zannediyorum ki en büyük problemlerden biri aidiyetin yükselmesi. Yani parayla ya da çeşitli maddi hediyelerle bile kazanılması çok kolay olmayan bir kazanımı, e, böyle ufak diyebileceğim aslında çalışmalarla, e, uzun vadede, orta vadede sağlayabilir durumda oluyoruz.
Bir de böyle yeni teknolojilerin ya da farklı eğitim metotlarının uygulanıyor olması biraz da böyle heyecanlı, hani yeni bir şeyi deniyorsunuz aslında siz orada. O da ayrı bir keyif, o da ayrı bir heyecan oluyor.
Mutlaka, mutlaka. Hatta biz bunu şu şekilde bir adım ileriye de taşımak istiyoruz. Evet, bu teknolojiyi aldık. Hazır bir modül olarak, e, çok uzun araştırmalar yaptık. Birçok şirketle görüştük. Hem bütçe anlamında hem de teknolojik kabiliyet anlamında, e, firmaları kıyaslamaya çalıştık. Evet, alacağız ama bir ikinci aşamada, e, hep bahsettiğim gibi bizim çok ürün çeşitliliğimiz var. E, yepyeni araçlar girecek. Biz her seferinde özellikle teknik olan kısımlardaki bu sanal gerçeklik uygulaması için kendi ortamımızı oluşturmak istiyoruz ama ben açıkçası bir metalurji mühendisiyim, teknik eğitmenim, kaynak mühendisiyim ama bir bilgisayar yazılımcısı, e, bilgisayar mühendisi değilim. Bunu ne ölçüde yapabilirim araştırmasına da gittik. E, özellikle önümüzdeki ay devreye almaya çalıştığımız bir projemiz var. O projeyle, e, çok basit, e, yazılımcı olmayanların da kullanabileceği seviyede bir modül alacağız. Bu modülle teknik resimleri, olması gerektiğine inandığımız materyalleri o sisteme yükleyip, e, adım adım kişilerin o işleri nasıl yapacağıyla alakalı uygulamalı bir sanal ortam hazırlayacağız. Bu da hedeflerimizden biri. Özellikle üst yönetimin çok desteklediği hedeflerden biri. Bunu da devreye alırsak eğitimlerle alakalı yeni bir sayfa açmış gibi olacağımızı hissediyorum ben fabrikada.
Ne güzel projeleriniz var Mustafa Bey.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Peki bütün bu eğitim ihtiyaçları, eğitim ihtiyaçları ile birlikte içerik oluştu. Bir de şöyle bir kısıt oluyor üretim sahasından çalışanların eğitim için alınması. Bu çoğunlukla birçok yerde işte kayıp zaman olarak ya da bu kaybedilen zamanın üretim tarafından nasıl telafi edileceği ile ilgili planlamalar yapılmaya çalışılıyor. Bununla ilgili olarak siz nasıl bir planlama yapıyorsunuz? Bu zorluğu aşmak için neler yapıyorsunuz?
Evet, iyi bir noktaya değindiniz. Ee, zaman en önemli değerlerden bir tanesi. Özellikle yoğun tempoda çalışan bizim gibi fabrikalar için. Bir hatta çalışan kişilerin vardiyadaki sistemde, vardiya sisteminde çalışan bir fabrikayı düşünelim. Eğitim için üretimden alınmaları, eğitim süresi boyunca orada üretimin akmaması gibi durumlar olabiliyor. Burada şuna bakmamız lazım, şuna dikkat ediyoruz organizasyonu yaparken.
İlgili hattaki kişi sayısına göre bir, e, üretimi aksatmayacak, üretimde çok ciddi durmalara sebep olmayacak seviyede bir organizasyon yapmaya çalışıyoruz. Özellikle zaten pandemi döneminde holdingimizin de verdiği talimatlarla sınıf eğitimleri çok sekteye uğradı. Geniş alanlarda, açık alanlarda havanın ol-, iyi olması durumunda ya da kapalı ortam bile olsa çok, e, kısıtlı sayıdaki kişilerle yapmaya çalışıyoruz. E, farklı istasyonlarda üretimi çok etkilemeyecek sayıdaki kişilerle yapıyoruz. Bu da tabii seans sayısını art-, arttırıyor. Ama üretimin devamlılığı tabii burada esas olan. Ama bu, bunun yanında bir de şöyle, e, etkinliklerimiz de oluyor. Üretimin ikinci planda kaldığı, orada özellikle iş kazasıyla alakalı, teknik konularla alakalı ya da çok ciddi bir potansiyel görüldüyse bir kalite hatası için çok ciddi bir eğitim etkinliği yapılacaksa üretim ikinci planda da kalabiliyor. Tüm çalışanlara kısa süreli de olsa, e, bir bilgilendirme, tazeleme eğitimleri gerçekleştirebiliyoruz. Bu hem bizim ortaya koyduğumuz bu gerekliliklerden sonra olabiliyor. Bazen de daha güzeli aslında oranın sahibi olan, e, takım lideri arkadaşlarımızdan ya da ilgili amirden de talep olarak da bize gelebiliyor. Aslında bunu da söyleyebilirim. Bir eğitimin etkinliğinin en, e, iyi göstergelerinden biri bir başka bir zamanda başka bir takım lideri ya da ilgili oradaki saha çalışanının eğitimi talep etmesi. Çünkü insan doğası gereği benim bu konuda eğitime ihtiyacım var, ben bu konuda çok iyi değilim demesi çok kolay bir cümle değil. Ama böyle bir talepte bulunuyorsa, kendini geliştirmek istiyorsa, evet diyorum, biz yol kat etmişiz, bir kültürle alakalı bir evrilmeye girmişiz, çalışanlara bu alışkanlıkları kazandırmaya başlamışız diyorum ve hoşuma da gidiyor.
Evet.
En hevesle, en hızlı şekilde organize ettiğimiz eğitimlerde bunlar oluyor açıkçası.
Aslında bu bahsettiğiniz, evet, kişinin eğitime ihtiyacım varı kabul etmesi bir taraftan güzellik. İkincisi de bence eğitimin de bir müşterisi olduğunu düşünürseniz demek ki ürün de güzel. <laughs> O da müşteri tarafından talep görüyor.
Evet, evet, evet. Talep, talep görüyor.
Evet, bu açıdan da bakabiliriz. Benim sorularım bu kadar Mustafa Bey. Sizin eklemek istediğiniz, şunu da söylesek daha iyi olur dediğiniz bir konu var mı?
Bir konu daha ilave edebilirim, çok e, uzatmamış olacaksam.
Buyurun.
Bu yıl itibariyle pilot bir bölgede de e, bir çalışmaya başladık. Bu çalışmada da çeşitli kazanımlarımız oldu. Hedefimiz de bu yıl itibariyle tüm fabrikaya yaymak olacak bu çalışmayı. üç çarpı üç çarpı üç projesi. Bunu da kendimizin keşfi değil aslında, kendimizin icat ettiği bir yöntem değil. Yine çeşitli benchmarklarda gördüğümüz, çok başarılı sonuçları, sonuçlar veren bir çalışma. üç çarpı üç çarpı üç projesi nedir? Özetle şöyle anlatayım. üç, üç çalışan bir takımı düşünelim, bir montaj istasyonunu düşünelim. O istasyondaki öyle üç çalışan olacak ki hedefimiz tüm işleri temel seviyede de olsa bilecek.
İkinci üçümüz, üç işi her çalışan, üç iş her çalışan tarafından bilinecek. Öyle toparlayayım. Sonuncu üç, üçüncümüz ise çalışanlar ortak yaptığı üç operasyona ilave iki ya da üç tane daha, e, ilave işi temel seviyede bilecek. Bu bize ne getiriyor? Özellikle pandemi döneminde fabrikamız hiç durmasa da, durmadan devam, üretime devam ediyor olsa da çeşitli zorluklar yaşadık. E, çalışan arkadaşlarımızdan pozitif vakalar yaşadık, e, temaslı vakalar yaşadık. Karantina süreleri boyunca üretime katılamadılar. Burada vardiyaların ayarlanmasında, istasyonların üretime devam etmesinde zorluklar yaşadık. Bunu aşmak için bu projeyi aslında devreye aldık. Pilot uygulama olarak da en hızlı sonucu alacağımız, e, yerden başlamak istedik. Yol haritamızı belirledik. Hangi yetkinlik için hangi materyaller gerekli onları oluşturmaya çalıştık. Burada da amacımız çalışanlar hangi konularda gelişmesi gerektiğini görebilmesini sağlamak. Kazanılan yetkinliklerle motive de oluyorlar açıkçası. Çünkü hem oradaki, e, yetkinliğiyle ön plana çıkmış oluyor, hem işini daha, e, uzun vadeye yaymış oluyor, garantiye almış oluyor ve şirketlerinin kendilerine yatırım yaptıklarını hissediyorlar. E, daha önceki konuşmamızda da dile getirdiğimiz gibi. Bunlar değerli şeyler olduğunu düşünüyorum. Bu projede fabrikaya yayılırsa bir daha böyle günler yaşamayız inşallah pandemi gibi ama bu tarz zorluklarda daha esnek kararlar verecek yapıya kavuşacağımıza inanıyorum.
Umarım. Evet, çok teşekkür ederim. Benim için çok keyifli bir sohbet oldu.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Benim için de çok keyifli oldu. Çok, e, dile getirilmeyen, çok yazılısı ol-, yazılı olarak da ulaşamayacağımız konular olabiliyor. Bu da onlardan biri. Bu konuyla alakalı konuşmak, bir şeyler söyleyebilmek için, e, fırsattı benim için.
Evet.
Teşekkür ederim size.
Ben teşekkür ederim. Özellikle bu dönemde insanlar benchmark yapma fırsatı bulamıyorlar. Çok yüz yüze görüşmeler vesaire de olmadığı için. Aslında birçok firma için benchmark olabilecek uygulamalarınız ve projeleriniz var. Umarım hepsinde çok başarılı ve, e, iyi sonuçlar alırsınız. Teşekkür ederim.
Umarım. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hoşça kalın.